Amerika'da mı daha çok ırkçılık var yoksa Avrupa'da mı? Konuşalım. Filtresiz anlamda olayı incelersek ulus devletlerin olduğu ülkelere gidip yerleşirseniz o ülkelerde değil beş on sene elli sene bile yaşasanız o ülkelerin milleti olma sıfatınızı kazanmanız gerçekten çok zor. Fransa'ya veya Almanya'ya gittiğinde oralara yerleşip oranın vatandaşlığını, pasaportunu alsan bile aradan çok zaman geçse bile gerek kültürel gerekse değer yargıları anlamında tam bir Alman gibi muamele görmezsin. Ha bu olay Amerika'ya gelince biraz daha farklı. Ve kuruluş bazında da burası göçmenlerin kurduğu, kurulalı da daha iki yüz elli sene bile olmamış olan bir ülke olduğu için dili öğrenip topluma kültürel anlamda biraz adapte olup ve Amerikan pasaportunu da aldığınız zaman size Amerikan gözüyle bakarlar. Avrupa kısmına gelince ise biz Türkler olarak Osmanlı'ya geçmişten garezleri olduğu için çoğu ülkenin günümüz koşullarına dikkate aldığınızda Avrupa'da daha çok ırkçı söylem yersin. Fakat Amerika'da da şöyle bir olay var. Geçmişten örnekle köleliğin bile kaldırılmasından yüz elli yüz altmış yıl geçmişken günümüzde bin dokuz yüz yetmiş seksenlere kadar ırkçılık burada kendini haliyle çok çok hissettirmiş. İşte bin dokuz yüz altmışları düşünün, beyaz bir insan otobüse bindiğinde yaşına durumuna bakılmaksızın siyahi olanlar onlara yer vermek zorunda veya arka tarafa geçmek zorundalar. Ve yine bu kapsamda veya bu kapsamda paralel olarak da gerek Afrikan Amerikanlılara gerekse dışarıdan gelen göçmenlere ırkçılık, söylem ve tacizler oluyor. Bu olay da böyle. Görüşmek üzere, selamlar.